Avrupa Hareketlilik Haftası kapsamında Yalova'daki tüm spor branşlarındaki takımlar gösteriler gerçekleştirdi. Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından seksen bir ilde eş zamanlı olarak düzenlenen etkinlik kapsamında Yalova Atatürk Stadyumu'nda gösteriler gerçekleştirildi. İl Gençlik ve Spor İl Müdürü Mehmet Kalyon, etkinlikte yaptığı konuşmada spor ve sağlıklı yaşam konusunda farkındalık oluşturacak çeşitli etkinlikler gerçekleştirdiklerini söyledi.
Herkes için ulusal spor ve sağlık günleri etkinlikleri gerçekleştirecek olmakla birlikte, spor ve sağlıklı yaşam konusunda farkındalık oluşturucu çeşitli etkinlikler gerçekleştirilecek.
Ardından ildeki tüm branşlardaki spor takımlarının gösterileri beğeniyle izlendi. Etkinliğe Vali Muammer Erol, Belediye Başkan Vekili Mustafa Tutuk, İl Genel Meclis Başkanı Hasan Soygüzel ve M H P İl Başkanı Namık Özde spor kıyafetlerini giyerek katıldı.